Hiç diplomatik kokunuzu merak ettiniz mi? Ya da diplomatik koku kavramını yeni mi duyuyorsunuz? Cevabınız evetse özellikle kadınların sosyal iletişim için kullandığı diplomatik koku neymiş? Gelin beraber inceleyelim. Cornell Üniversitesi'nde yapılan araştırmada denek olan kadınlara üzerinde koku olan tişörtler koklatılıyor. Ve ardından koklatılan tişörtlerin sahipleriyle beraber 4'er dakikalık bir sohbet etmeleri, bir hızlı arkadaşlık uygulamasında bulunmaları istenmiş oluyor. Ve yapılan araştırma sonucunda tişörtler koklandığı zaman ben bununla daha çok arkadaşlık yaparım denilen puanlarla tanışıldığı zaman o kişiye duyulan sempati arasında bir doğru orantı olduğu ortaya çıkıyor. İşte bu sahip olduğunuz parfüm, şampuan veya ev ortamınıza dair bu koku artık sizin diplomatik bir kokunuz. Çünkü bu koku karşıdaki insanı bir tutum ve düşünce sergilemesine sebep oluyor. Aslında bu diplomatik koku kavramı çok da garip değil mi? Yani kokunuz sizin sosyal iletişimdeki bağınızı belirleyen etmenlerden bir tanesi oluyor. Ya da burnunuz sizin sosyal hayatınızı etkileyen faktörlerden bir tanesi. Açıkçası kokunun bu kadar sosyal hayatımıza etkili olacağını düşünmemiştim. Hem yaz aylarına yaklaşmasından dolayı hem de sosyal ilişkilerinizden dolayı kokunuza dikkat etmenizi tavsiye ederim. Konuyla ilgili araştırmaya ulaşmak veya bilgi almak için altta yorumlar kısmından veya DM yoluyla bana ulaşabilirsin.